Ee, sevgili basın mensupları, sevgili e, yol arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün burada e, milletvekili aday adaylarımızdan Vural Yurdatap'ın milletvekili aday adaylığı açıklamasını, basın açıklamasını yapacağız. Ee, sevgili Vural Yurdatap'a ben e, il yöneticisi arkadaşlarım adına başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Ee, buyurun Vural Bey.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Ee, Sayın İl Başkanım, Sayın İl Yöneticilerim, e, beni burada yalnız bırakmayan sevgili muhtarlarım, S T K, S T K yöneticilerim, dernek başkanlarım, e, Gençlik Kolları Başkanım, e, değerli dostlarım, doksan dörtte Gençlik Kolları'nda bana kardeşlik yapan yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bana bu vakti ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür etmek istiyorum buradan. Ee, uzun zamandan beri e, toplum önünde çok fazla konuşma yapmadığım için e, suç işlersem, dilim sürçerse affola. E, ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. E, adım Vural Yurdatap, Çanakkale doğumluyum. Buranın çocuğuyum. E, hayatım bin dokuz yüz yetmiş dörtte yetmiş beşte C H P konvoylarında bir Anadolu arabanın arkasında, babam o zaman Çan ilçe başkanıydı. Köy köy dolaşarak geçti. Ee, uzun yıllardan beri bu partinin içerisinde emek vermiş bir ailenin ferdiyim. Ee, Emine Yurdatap, rahmetle anıyorum annem. Kadın Kolları Başkanlığı yaptı. İki dönem P M Parti Meclisi üyeliği yaptı. Babam e, Ahmet Yurdatap, Çan'da e, ilçe başkanlığı ve il yöneticiliği görevi yaptı Çanakkale'de. Dededen biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Ve ben her zaman her yerde söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi benim için bir siyasi parti değildir. Bir Atatürk değeridir. Her zaman bunu ben böyle gördüm. Sonuna kadar da Cumhuriyet Halk Partisi olarak kalacağım ve mücadelemi bu yolda devam ettireceğim. Biraz kendimden kısaca bahsetmek istiyorum. Ben Çanakkale'de okudum. Sonra Kadıköy Anadolu Lisesi'ne yatılı olarak kazandım. Oradan İstanbul İngilizce İktisat'ı kazandım. Bir yıl Alarko'da bütçe planlama müdür yardımcısı olduktan sonra e, Amerika'ya gittim ve orada Colorado Üniversitesi'nde ekonomi master'ı yaptım. Şansım yaver gitti açık söylemek gerekirse. İki firmayı da I P O yaptım. Yani borsaya soktum. O borsaya sokan ekibin bir parçasıyım. Sonra biraz e, ailevi sebeplerden dolayı annemle, babamla ve ailemle uzun yıllardan beri ayrı kaldığım için onlarla birlikte zaman geçirebilmek için Türkiye'ye dönüş kararı aldım. E, iki bin on ikiden beri de burada yaşıyorum Çanakkale'de. iki bin on yediden annemi kaybetmem üzerine e, eğitim işine girdim. E, şu anda eğitim sektöründeyim. E, Bunun dışında e, biraz notlarıma bakacağım müsaade ederseniz. Ben size burada bir hikaye anlatmak istiyorum açıkçası. E, karınca teorisini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir kavanoza kırmızı ateş karıncalarıyla siyah ateş ate, siyah karıncaları koyduğumuz anda bunların, bunu deneyebilirsiniz evde. Bunların sükunet içinde yaşadı, yaşayabildiklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama dışarıdan bir el bu kavanozun kapağını kapatıp hızlıca salladığı anda kaosun siyah karıncalar tarafından kırmızı, kırmızı karıncalar tarafından da siyah karıncalar tarafından yaratıldığı öne sürülerek birbirlerini parçalamaya başlıyorlar. Bu hikayeyi de başka bir hikayeyle bağlamak istiyorum. Bu kavanozu kimin çok sert bir şekilde salladığını anlamamız lazım arkadaşlar. Belki şu andan sonra söyleyeceklerim bana karşı da kullanabilir iler, ileriki siyasi hayatımda ama bunu söylemek istiyorum. Çünkü bizzat yaşadım bu e, tecrübeyi. E, uzun yıllar Amerika'da kaldığım için oranın vatandaşı oldum doğal olarak. iki bin on ikide buraya döndüm ve üç yıl sonra iki bin on beş yılında Amerika'ya geri gittim. Bir arkadaşımın düğününe katılmak için. Sınırda bana oradaki yetkili ne dedi biliyor musunuz? Tatiliniz Türkiye'de nasıl geçti dedi. Ve evinize hoş geldiniz dedi. Eğer bir toplum yüz elli iki ülkeden insanı bir arada tutup ona ulus olma bilincini verebiliyorsa, biz aynı topraklarda yaşayan binlerce etnik kişiliğe, etnik özelliğe sahip insanlar olarak niye bir ulus kavramını yaşayamıyoruz? Hangi eller bizi o kavanozu salladığı gibi sallıyor? Biz aynı topraklarda onlardan bin yıl daha fazla bir geçmişimiz var. İşte bence o kavanozu sallayan elleri çok iyi irdelemeliyiz. Ee, buna da dikkatinizi çekmek isterim. Yeniden çok fazla uzatmak istemiyorum. Buraya geldiğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu uzun bir yol. Ee, ben e, partim için çalışacağım. Partimin tüm adaylarının ismini kendilerinin iznini alarak kiraladığım bir e, otobüsün kenarına koymak istiyorum. Sıralamam ne olursa olsun sonuna kadar bu parti için mücadeleme devam edeceğim. on dört Mayıs'a kadar ben sahalardayım arkadaşlar. Sıralama benim için önemli değil. Siyasi bir çıkarım yok. Siyasi bir hırsım yok. Ee, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.